Evet arkadaşlar merhaba. Bugün videoyu dünden çekiyorum, o yüzden belki bugün daha çok güncelleme gelmiştir ama bilmiyorum. Geldiyse ikinci uzun videoyu e, sizin izlediğiniz gün çekip e, atabilirim. Çünkü büyük ihtimal e, Brawl Pass, yani işte arkadaşlar ben bir ara Brawl Stars oynuyordum. Hatta videosunu çekecektim de neyse, oradan alışkanlığım var işte. Şurada işte sezon e, e, şeyi belki yarın gelir. Gelirse de e, büyük ihtimal ben hani onu yarın çekerim da yenisini. Yani bugün ki ilk videom bu. Belki de ikinci videom olmaz ama şimdi bakalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dünkü shorts videomda e, okulu biraz incelemiştik ama yeni okul, yani yenilenmiş okulu. Ama şimdi daha detaylı olarak uzun videoda da incelemek istiyorum. E, ve videomuzun ana konusuna da e, geçmemize daha var. Yani arkadaşlar videomuzun ana konusu olan pet takası. Bakın burada işte hastane gibi bir yer var. Büyük ihtimal hani böyle niye yaptıklarını yaptıklarını anlamadım ama işte şurada şey var. Sonra arkadaşlar yanında anaokulu gibi bir yer var. Şu benim evimde de vardı. Da ben böyle kullanmıyordum. Bu niye ters oturuluyor arkadaşlar? Neyse işte bu büyük ihtimal anaokulu eğitimi gibi bir şey. Çünkü daha çok hani çizimler şeyler falan öyle geldi. Baba bakın arkadaşlar. Aa bu güzelmiş ya, bu kalsın. Şimdi dolaplar. Aa bak bu sefer oyuncak var. Ama kitap geliyor elimize. Bunda başka bir şey. Hepsinde başka bir şey mi var? Bunda ne var ya? Arkadaşlar bundaki ne? Ama hepsi kitap olarak yine şey geliyor ya. O yüzden çok bir anlamı yok. Burada da iksir gibi bir şey yapıyorsun. Bir dakika, şunu aldım. Sonra buzdolabı diyor. Buzdolabından mı bir şey alacağız? Buzdolabı neresi arkadaşlar? He, bir de şuradan alacağız. He evet. Şimdi bakalım. Aa, böyle bir şey, böyle bir iksir yaptım. Aa çok iyi ha. Bunlar ne saklanmış oyunlar arkadaşlar. İnşallah bu oyundan gitmez. Bir de e, benim hep özendiğim, yani e, gördüğüm bir evdeki özendiğim özellik okula geri gelmiş. Hatta çok test edememiştim ama e, şimdi test edeceğiz bu videoda. Şurada ne oluyor ya? Aa, korktum. Ha doğru, burası tuvaletti, burası kadınlar değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi burada hani yani işini yapıp çıkıyorsun arkadaşlar işte elimi yıkayayım ben. Yıkayamıyorum. Tamam yıkadım yıkadım yeter.
Ee, arkadaşlar onun dışında herhalde burada bir şey yok. Futbolla basketbol alanına girebiliriz. Bence oralar da güzel olabilir. De çıkışı unuttum. Şu arkadaşlar iki ayaklı kalevera gibi bir şeydi. Ö- öyle bir adı vardı işte. Aa, ama arkadaşlar şeyde özel sunucudaydım da burada özel sunucuda değilim. O yüzden e, özel sunucuya geçiş yapıp ben aynı yerde de geleceğim. Evet arkadaşlar geldik şimdi. E, şurada ilk futbola girelim. Şey bak burada fake taraftarlar var. Şimdi arkadaşlar burada işte bunu arttırıyorsun, düşüyorsun. Niye dokuz sıfır gözüküyor? Bir önceki girişimizde de üç sıfır kırmızılar kazanıyor da ben mavi takımdayım. Bir dakika, mavi takımdayım ben. Wolves takımındayım. Arkadaşlar saçımdan anlaşılıyor yani arkadaşlar. Saçım zaten Wolves'a özel. Ya herhalde Wolves diye biliyorum arkadaşlar ama. Flame çıkmasın. Leaf çıkmasın. Ya arkadaşlar ben Leaf'ı da seviyorum da Flame'i hiç sevemiyorum ya. Nedense Flame çok kötü. Ya Leaf hatta belki bir daha güncelleme gelirse ya Leaf'ı ya da Wolves'u seçeceğim ama büyük ihtimal Wolves'u seçerim. Çünkü zaten bilmiyorum ya, Wolves daha iyi. Şimdi arkadaşlar bir de e, basketbolda daha ayrıntılı bir oynama şekli var bence. Hani basketbol daha iyi denilebilir. Buradaki basketbol. Ama gerçek hayatta futbol sanırım ya. Ee, bakın bunda mesela bu okulun önünde bahçede vardı işte. Atamamıştım arkadaşlar Shorts'ta. Bu sefer bunu atana kadar deneyeceğim. Ya, aa mesaj geldi. <laughs> Videoda mesaj geldi arkadaşlar. Ya gruptan mesaj atmışlar. Ama umurumda değil. Arkadaşlar bu niye bu kadar zor? Bakın bahçedeki daha kolaydı ama. Hatta bahçedekiler kalktı mı hiç dikkat etmedim ha. Bahçedeki e, basket şeyleri kalkmış olabilir ha. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Ben bunu yapacağım. Hadi. Abi olmadı ya. Olmak üzereydi arkadaşlar. Bir dakika. Oldu. Tamam. Arkadaşlar tamam, başardık. Shorts videosunda gol de atamamıştım. Basket de atamamıştım ama artık atabildim. Şimdi arkadaşlar burada zıplama şeysi var. Bir tane yok koşuymuş arkadaşlar. Ya basketbol oynarken bari zıplama gelsin. Ee, onun dışında arkadaşlar her yere baktık. Ha bakın arkadaşlar burayı göstereceğim. Bu evde en yani evlerde en özendiğim özelliği getirmişler. Bir tane Hello Kitty evinde vardı bu. Ben Bence en iyi e, özelliklerden biriydi. Evet evet arkadaşlar, ama keşke evime de böyle bir şey gelse, çok güzel olurdu. Bu gerçekten acayip iyi. Bir dakika. Tereyağı. Bir dakika. Benim en sevdiğim olan şu çilekli e, pembe çikolata. E, evet evet evet. Tamam arkadaşlar. Ezberledim. Yani inşallah. Aa, unuttum. Şaka. Arkadaşlar şaka yaptım. Bu değildi. Şu çikolata deseniydi. Peki benimki böyle bir desen de değildi ki arkadaşlar. Ters gittim. Lan benimki kalp desenliydi. Bir dakika, neydi benimki? Ha, benimki kalp miydi? Yok. Ya bu niye bu kadar? Arkadaşlar ben bunu evlere girip yapıyordum. Ve kolaydı bu. Acaba hani şey Sağlık Dost Savaşı gibi bunu da mı zorlaştırdılar gibi bir düşünce geldi. Çünkü çizgide biraz geçmesi normal arkadaşlar. Bir de benim em, elimin titremesi var. O yüzden acayip zor. Aslında bilgisayardan kolaydı arkadaşlar da. Bilgisayardan artık video çekemeyeceğim. Video telefondan gelecek. Ee, arkadaşlar ne oluyor? Mesaj gelip duruyor zaten. Mesajlar da dikkatimi dağıtıyor. Size de ses geliyordur. Ya arkadaşlar durun. Ben gruptan ayrılacağım. Vallahi artık yeter ya. Arkadaşlar şunu çantada saklayabilir. Ya of. Bu kadar çabam boşa gitti. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bakalım bir dakika. Şunu yapmak istiyorum. Tamam, fırın kolay, fırın kolay. Fırın acayip kolay. O yüzden bir dakika. Çikolata. E, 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 ar, tereyağı mıydı? Arkadaşlar tereyağı mıydı? Hayır, çikolata ile tereyağı başka şeyler. Durun bir sallayayım, süt süt ya. Kendimi mal gibi hissettim arkadaşlar. Burada pişiremiyor muyuz? Burada pişiremiyoruz. Elimde kaseyle kaldım lütfen. Ocağı açın ya. Ocağı, ocağı ne ya? Lan ne yaptım ben? Yaktım. Ha, yak, yakmamışım. Güzel ha. Arkadaşlar şimdi e, onun dışında okulda çok bir değişiklik var mı? Durun arkadaşlar, bunu zaten ben biliyordum ama bilmediğim olan şu taşlardan bir şey yapmak. O, o herhalde bir yerde vardı ya. Ama mağarada falan diye hatırlıyorum. Kase alıyorduk, onu alıyorduk, şunu alıyorduk. Ama toplamamız gerekiyor muydu? Neydi? A- arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, renklere bakın. Ya yeter. Durun arkadaşlar, bekleyin. Ben bilgisayardan mesaj yazacağım. Çünkü yeter arkadaşlar. Bu da grup aa bilgisayarda WhatsApp'a girmiyor.
Arkadaşlar WhatsApp'ım bozuldu ya. Heh tamam, girdi girdi arkadaşlar, girdi. Evet arkadaşlar yaptım. Ee, bakın arkadaşlar renklere bakın. Bir önce birkaç yani önceki yıl mıydı neydi işte hatırlamıyorum ama bu renklerde e, taşlar geldiğinde sıfır yerçekim güncellemesi gelmişti. Büyük ihtimal sıfır yerçekim güncellemesi yeniden geliyor. O zaman durun. Volt ve ee, hangisi Volt? Bu Volt sanırım. Yani bu Volt. Arkadaşlar Volt'a özel bir şey yaptım ama İnşallah düzgün olur. Bakalım. Ya uyuyor arkadaş. Önceki güncellemede tavşan böyle uyuyordu. Arkadaşlar neyse. Ben ne yapacağımı buldum. Çık çık, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Arkadaşlar hızlıca koşmam gerekiyor. Zamanım bitmeden çok güzel bir şey yapacağım. Artık o tavşan yerine ben varım. Artık o tavşan falan yok. Ben varım artık. Ben ben. Ben. Arkadaşlar tavşan neredeydi ya? Hayır burada değildi. Önceki yerdeydi de koltukları kaldırmışlar. Arkadaşlar niye koltukları kaldırıyorsunuz? Lütfen söyler misiniz ya? Hı? Ha şuradaydı şuradaydı, evet evet. Arkadaşlar benim zaman bitiyor. Bitmiyor ya. Niye gerildim? E pasta koymuşlar onlar. Neyse. Şuraya yatayım o zaman. Arkadaşlar artık. Artık tavşan yok. Tavşan Luna Park'ta eğlenirken ben de burada yatayım. Bu arada arkadaşlar önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Tavşan Luna Park'ta uyuyor. Bakın arkadaşlar buraya şey... Aa, ya yeter. Arkadaşlar yine mesaj geldi, bir dakika. Arkadaşlar yirmi saatlik bir e, şey attığı için e, ses attığı için dinlemek biraz zor oldu. Ama yapacak bir şey yok. Ben burada değil şey pastanın tam yanında yatacağım. Bir de hayır altıncı yıl kutlaması pastasının. A, bu beşinci. Ha altıncıyı koymamışlar. Ha altıncıyı başlangıca koydular. Buraya beşinciyi koydular. Arkadaşlar P K X D'nin altıncı yıl dönümü sonunda geldi. Bakın. Bu altıncı pastada hiçbir değişiklik yok. Bir şey diyeceğim vallahi beşinci yıl dönümü hariç hiçbir şey değişik değil. Neyse şurada yatıyorum arkadaşlar, artık yeni tavşan benim. Bir de bak ağzımda şeye kadar var. Arkadaşlar ben, ben bir YouTuber'dan görmüştüm. İçinde bir şey vardı onun da, benim yok içimde bir şey. Arkadaşlar aa, kalktım. Kalktım arkadaşlar. Volt şeyi büyük ihtimal uyutuyor. Bakalım daha neler öğreneceğiz. Arkadaşlar.
WhatsApp'ım bozuldu bilgisayardaki. Aa, <laughs> arkadaşlar. Peş peşe bir şeyler geliyor şu an ama. Arkadaşlar şimdi burada yeni petlerden Labubu var, söylemiştim. Gri kedinin iki ayaklısı çok tatlı bence. Hatta bakın arkadaşlar. Aa, geliştim değil mi? beş seviye yaptım arkadaşlar. Artık bende arkadaşlar iki ayaklı gri kedi var. Bir tane beş seviye. Tatlı tatlı bir hayvan da. Arkadaşlar mesela benim ilk sıra dışı burada şimdi arkadaşlar e, hani ya arkadaşlar ben çok büyük bir mallık yaptım biliyor musunuz? E, ayıcık verip bir tanecik kara pen, panter, bir tane Stitch aldım. Ha bu arada arkadaşlar çekilişle e, bildiğiniz gibi bir seviye umut ayıcığı vermiştim. Şimdi de bir seviye Work of Art ayıcığı on iki Eylül'de yeni çekiliş e, olacak. Yani arkadaşlar şu an abone olanlar abonelikten çıkmasın. E, yani ya, ya da abonelikten çıkmazsınız e, daha çok şansınız olacak. E, yani arkadaşlar bu peti e, takasla yani direkt bedavaya vereceğim işte çekiliş yoluyla. Ben ne anlatıyorum arkadaşlar? Bu arada bir şey diyeceğim. Volts e, gerçekten hep Volts yapınca sadece e, uyku mu oluyor yoksa e, başka şeyler de olabiliyor mu diye merak ettim. Ha yok, sadece uyku yapıyor bu. Tamam yeter. Arkadaşlar şimdi en büyük düşmanları mı karşılaştırsam? Bana göre en büyük düşmanlar tabii ki Volts'la Flame. Bence çok kötü bir çok kötü bir şey ortaya çıkacak. Ne oluyor bakalım? Ya arkadaşlar ya. Masa kadar boyum var zaten. Aa arkadaşlar baksanıza halime. Çok komik oldum ya. Arkadaşlar. Çok komiyim. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar bana ne oluyor? Arkadaşlar şimdi bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar. Durun. Ee, bir dakika şunu şöyle atayım. Arkadaşlar şimdi Volts'la e, şey bu. E, unuttum. Leaf işte. Volts'la Leaf. Fotoğraf çekti ya. Arkadaşlar şimdi bakın. İçtik. Ya hiçbir şey yapmadı ya. Arkadaşlar. Leaf niye bu kadar dışlanıyor ki? Aa, baş, dur ya. Şimdi Leaf'la önce Leaf'ı alırsak ne olur peki? Leaf'la Leaf ilk. Leaf'la Leaf bence güzel bir şey çıkabilir ha. Burada Flame en kötüsü ya. Söyledim ama. Aa.
Tarla cüssesi oldum. Ne oluyor buna ya? Tarla cüssesi. Ha, tarla cüssesiyim. Tarla cüssesi ne ya? Ta tarla cüssesiyim. Oley. Ya arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar e, bununla sonradan hani mantar olarak ya mantar e, Walls olunca ne olacak bakalım. Yine boş bir şey olursa var ya yeter. Bakalım. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şey? Aha bununla o zaman e, şey belki Flame'de Flame'le Flame nasıl olacak acaba? Aa bir dakika. Flame'le Flame çok güzel olacak gibi geldi. Ee, arkadaşlar şimdi Flame'le şey bir de her şey deniyoruz arkadaşlar, tüm kombinasyonlar. Belki başka bir şey çıkar diye bakalım. Yüzme bir şey yapacak kesin. Yok. Aa festival kelebeği değil mi bu? Ona dönüştüm. Evet. Videoyu böyle devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi Flame'i ilk alıp sonradan um, Leaf koyunca ne oluyor bakalım. Bir de onun Walls halini de deneyeceğiz tabii ki. Aa, yürüyor. Kendi kendine neyse. Arkadaşlar şimdi bu başka bir şey mi? Aa, saksı yaptı beni. Arkadaşlar saksı oldum. Bir saksı olmadığım kalmıştı zaten. Şimdi arkadaşlar Flame'le e, Flame'le Flame. Bu çok güzel bir şey olacak gibi geldi. Bakalım. Arkadaşlar bakalım. Ne oluyor ya? Ya arkadaşlar bu, bu mu ya? Ee, şimdi Volt'la Flame tabii ki. Ee, yani bu, bu çok iyi bir şey çıkacak gibi gelmiyor bana. Ha ilk olarak e, bunu almamız gerekiyor. Kase, kase, kase olarak. Ki, kase ne ya? Konuşmayı unuttum. La la la. Arkadaşlar şimdi e, bakın. Bakalım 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 son tarif. Evet. Ne oldu? Ha, yürü, yürüyünce ve zıplayınca mantar çıkarıyor. Arkadaşlar bu ne? Bu ne arkadaşlar? Ayıp, ben bunu çok bekliyordum ya. Bu mu güzel bir şey? Bu arada bunu bir seviye olarak bilerek tutuyorum. Niye ben de bilmiyorum. Zaten beş seviyesi ayrı çekiliş, bir seviyesi ayrı çekiliş olarak olacak. Ha arkadaşlar bir seviyesinden sonra acayip ım, uzak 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 Ki bu şey konuşmayı unuttum. E, acayip uzak bir tarihte, yani Kasım Kasım'ın on altısında falan yine yeni çekilişle beş seviye Work Art ayıcını belki veririm. Hani belki öyle bir çekiliş hiç yapmam. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Yani hani o zamana kadar arkadaşlar, o zamana kadar yüz abone, bak çok abarttım. O zamana kadar elli abone olursak beş seviye Work of Art ayıcını da vereceğim. Ama olamazsak vermeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da kısa olsun. Yani videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Haydi bay bay.